Yüzyılın Kanunisi Halit Ergenç ve gerçek hayattaki sultanı Bergüzar Korel'e rastlıyoruz.
Sultan Süleyman. È un grande onore fare la vostra conoscenza.
Hünkârım sizinle tanışmaktan dolayı duyduğu onuru dile getiriyor.
Hoş geldiniz. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Kanuni gecelerde.
Dilimizi konuşmanız bizi mesut eder Signora Teresa. En iyi hocayı bulmuşsunuz.
Tam arabaya binerken görüntülüyoruz ikiliyi. Yeni kanala transfer oldunuz, neler söyleyeceksiniz?
Umarım hayırlı olur hem kanal için hem bizim için de. İyi olacaktır yani.
Biraz gergin görünüyorsunuz sanki, öyle mi?
Yo hayır, biz çok rahat. Birden sizi görünce acelemiz var. Oğlana yetişeceğiz, eve gidiyoruz.
Bazı haberlere göre Okan Yalabık, namı diğer Pargalı İbrahim'in maddi problemlerden dolayı diziden ayrılacağı iddia edilmişti. Bu iddialar hakkında ne söylemek istersiniz?
Böyle bir şey olabilir mi?
Yazıldığı için soruyoruz.
Yani yazılı basında yazıldı ya bunlar efendim.
Sizi yazanlara sorun.
Onun
Hiç böyle bir durumumuz yok bizim sette.
Sakallarınız epey uzadı. Böyle rahat edebiliyor musunuz?
Çok rahat.
şu an biraz
Gerçekten rahat. Yani yokmuş gibi hissediyorsunuz. Öyle.
ilk zamanlar kaşındırıyordu.
<laughs> Konuştuğumuz şeye bak. Başka sorum yok.
Efendim Ali Bebek alıştı galiba artık sakallarınıza.
Efendim?
Oğlunuz da alıştı galiba sakallarınıza.
Mümkün mü alışmamış olması? <laughs> Bu kadar zamandır.
Efendim Bergüzar Hanım'a sorsak nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Uzatsanız ha.
Siz nasılsınız?
Sağ olun efendim.
Kolay gelsin.
Çok sağ ol.
Efendim yeni yılda bir proje olacak mı? Projeniz olacak mı? Uzun zamandır yoksunuz.
Hı hı, evet.
Yani ekranlar.
Önümüzdeki sezon bakalım, bu sene Ali ileyim yani. Öyle.
Bir dahaki sezon olacak mı peki? Bir hazırlık var mı? Belli mi?
Yo, sürekli yani projeler geldiğinde okuyorum. Ama yeni sezon için biraz daha erken galiba. Yeni yeni şekilleniyor projeler. Öyle.
Belki önümüzdeki sezon beraber bir şeyler yaparsınız.
Yok, muhteşem yani televizyonda hiç zannetmiyorum.
Olabilir mi böyle bir şey? Bir bölüm de olsa oldu en azından çünkü beraber.
Evet, o kadar ama.
Evet, öyle bir şey oldu zaten.
O kadar. Çok teşekkür ederiz.
Çok
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi günler, kolay gelsin.
Mutlu çiftten sonra İbrahim